Saat 16.30 sıralarında meydana geliyor olay. Olayın adresi Van Kapıköy Sınır Kapısı. 10 gümrük muhafaza memuru mesailerinden çıkıyorlar, servise biniyorlar. Bir de şoför var. İşte onlar giderken yollarının kesildiği tahmin ediliyor ve 11 isimden 17.30'dan bu yana bize verilen bilgiler böyle, haber alınamıyor. Yaklaşık 3 saattir 11 isimden haber alınamıyor. 10'unun gümrük muhafaza memuru olduğunu söyleyelim. Hatırlanacağı gibi geçtiğimiz hafta, daha doğrusu 10 gün önce Hakkari'de de benzer bir olay yaşanmıştı. 10 gümrük muhafaza memuru kaçırılmıştı. Onlardan da henüz haber yok. Onlardan da henüz haber gelmedi. Onlar da hala bulunamadı. Son olarak işte bugün de benzer bir olay Van Kapıköy sınır kapısında yaşandı. Van Kapıköy sınır kapısında görevli 10 muhafaza memuru bugün mesailerini bitirdiler, çıktılar, servislerine bindiler. Sonrasında haber alınamadı. Muhtemelen yollarının kesildiği tahmin ediliyor. PKK'lılar tarafından, teröristler tarafından en azından şimdilik edinilen bilgiler böyle. 2,5 saattir, yaklaşık 3 saattir de haber alınamıyor Didem Yılmaz.